Ne konuşacağız? Ne konuşalım? 3 saat toplantı yaptık bugün. Tam 3 saat. Ne çizdik? Motor sürücünün devresini çizdik. Daha doğrusu Atakan çizdi. Biz baktık. Yani küçük küçük araştırmalar devam ediyor ama bu gerçekten efficiency challenge çok zor arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk başta bir motor bölümündeydim. Sonra motor sürücü bölümüne geçtim. Hala alışmaya çalışıyorum motor sürücü bölümüne. Neden? Çünkü çok fazla iş var. H köprüsü, transistörler, MOSFET'ler, encoder. Ondan sonra işte STM32 kullanıyoruz biliyorsunuz. Bunların hepsinin bir arada çalışması, o pumplar zor. Biraz. <laughs> O yüzden ne yapayım? Gerçi çok memnunum. Neden? Kendimi geliştiriyorum. Boş oturmuyorum. Bayılıyorum bu işe. Her şeyi yapmak istiyorum. Aynen. Her şeyin... Annemin bir sözü var. Der ki her şeyin çırağı olacağına bir işin ustası ol. Çok doğru bir söz. Ama niyeyse içimdeki bu istek benim gitmiyor arkadaşlar. Çok istekli bir insanım. Çok çabucak isteklerim değişebiliyor. Maymun iştahlı derdi babam bana küçükken. <laughs> Şu an <laughs> kırmızı odaya dönmesin burası. <laughs> Ama İHA'yı da yapmaya çalışıyoruz. Savaşan İHA. Hem döner kanat, hem sabit kanat, hem roket, hem araba. Bitirme projesi var Vestel'de. Ne olacak bilmiyorum. Allah yardımcım olsun. Çalışıyoruz. Görüntü işleme. Gideceğim ders vereceğiz. Bir seminer tarzı bir şey vereceğiz. Nerede? 9 Eylül'de. Tabii bu video yayınlandığında çoktan vermiş olurum inşallah. Onun için de biraz heyecanlıyım. Nasıl olacak? İlk defa bir yere gidip böyle canlı canlı ders anlatacağım. Udemy'de anlatıyordum ama Udemy'de böyle ekran başında anlatmak kolay online. Ama şimdi gerçek canlı canlı ne olacak bilmiyorum. <sighs> Hepsinin tek tek videosu gelecek arkadaşlar. Yani öyle planlıyorum. Yani Efficiency Challenge'ın da başlangıç sonuç. İnşallah devam edebilirsek. Roket'in de başlangıç sonuç videosu gelecek. Ondan sonra dronların da ve sabit kanat İHA'nın da başlangıç ve sonuç final. Hepsinin ne oldu ne bitti. Hepsinin tek tek arkadaşlar. Ne yaptık ne ettik. O sene proje nasıl ilerledi. Yaşadığımız zorluklar. Proje başarıyla sonuçlandı mı? Başarısızlıkla mı sonuçlandı? Hepsi gelecek inşallah. Geçen sene biliyorsunuz şeye katıldım. İnsanlık Yararı Teknoloji'de otonom bir araç yaptık bir yıl boyunca. İki tane yabancı arkadaşımla. Filistinli ve Lübnanlı, Suudi Arabistan. Karışık. Onlarla otonom araç yaptık. Otonom gemi yaptık. Çok güzel bir projeydi yani. Gerçekten hayatımın en büyük projesi diyebilirim. En büyük dediğim yani en çok Uzun süreli, en uzun süreli ve yani en keyif aldığım, yani bir şeyler öğrendiğim bir projeydi. Bu online dönem bana yaradı yani. Pandemi bana yaradı. Dersler konusunda tabii yaramadı. Neden? Bir tane dersten geçtik. Diğerlerinin hepsinden kaldık. <sighs> Ne yapacağız bu sene? 11 tane dersimiz var ya. Neyse. İnşallah yapacağız. Kendime güveniyorum. <laughs> Tek sıkıntım arkadaşlarım beni yolda satmaması. Bakalım. İnşallah yapacağız. Hep birlikte. Güzel bir proje olacak inanıyorum. Bu arada geçen sene Roket'e katılmıştık biliyorsunuz ama ön tasarım raporunda ne oldu? Ön tasarım raporunu bitiremedik. Neden? Çünkü son 2 haftada mı, bir haftada mı ne yapmaya çalışmıştık? Yapamadık. 3 kişi çok çalıştık. Çok teşekkür ederim buradan arkadaşlarım eğer videoyu izliyorlarsa. Hüseyin ve Seyfullah. Acayip çalıştılar. Çok güzel işler çıkarttılar. Ben de güzel işler çıkarttım ama son bölümleri yetiştiremedik. Bir de bu şematiği halledemedik, şeyin şemasını. Yani raporun şemasını halledemedik. Bayağı bir uzun bir PowerPoint yansılarıydı. Onu bitiremedik ama bu sene inşallah onun devamını getireceğiz. Arduino ile yapmıyoruz bu sefer aviyonik kartını. Neyle yapıyoruz? STM32 ile yapacağız arkadaşlar. STM32 neden kullanıyoruz? Çünkü çok hızlı. Acayip detaya girdim şu an. Neyse onun da videosu gelecek. Hepsini tek tek anlatacağım inşallah. Bu böyle bir videoydu. Canım istedi, çekmek istedim. Bunu arada bir yere koruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah'a emanet.